Sert soğuklar dindi. Hava yumuşadı. Ne zaman yağsak böyle olur. Merhaba, ben Kar Tânesi. Bugün sizlere diğer tüm kar taneleri adına sesleneceğim. Bizler içinizi kıpır kıpır eder, semadan yeryüzüne nazlı nazlı ineriz. Kurak bir toprağın suyu beklemesi gibi sizler de her kış bizi beklersiniz, biliriz. Birbirinden farklı desenlerde yaratılmış çok özel birer sanat eseriyiz. Narin, hassas, yumuşacık bir yapımız var. Ne zaman yağsak sevinçle göğe bakıp avuçlarınızı açar ve teninize değdiğimizde huzur hissedersiniz. Çocuklar bizi ellerine alıp kartopu yaparlar. Büyükler toz değmemiş kısımlarımızı pekmezle karıştırıp yerler. Aslında çok muhteşem siz insanlarla aramızda yaşanan şeyler. Yine de gelişimiz herkes için rahmet ve sevinç olmayabilir. Soğuktan üşüyenler ve yakacak odunu bulunmayanlar için zorlu bir imtihana dönüşürüz. Şükür ki hiçbir imtihan boşa değildir. İnsanlar arasındaki yardımlaşma duygusu bu vesileyle canlandığı ve zahmetler rahmete çevrildiği vakit seviniriz. Zaten biz kar taneleri kendi başımıza hareketlenmez, yüceler yücesi Rabbimizin emrine itaat ederiz. Allah ol der ve biz bulutlardaki su buharının çok soğuk hava ile karşılaşarak ince buz parçalarına dönüşmesi sonucunda meydana geliriz. O nereye nasıl inmemizi istiyorsa o şekilde ineriz. Bembeyaz ve birbirinden zarif şekillerde billurlar halinde yağarız ve alabildiğine hafifiz. Tefekkür edebilenler için nice ibretin, şükredebilenler için nice faydanın, fark edebilenler için nice hakikatin merkeziyiz. Kış boyunca toprağı ve bitkileri donmaktan muhafaza ederiz.
Eriyici özelliğe sahibiz. Suyumuz topraktaki potasyum, kalsiyum, demir gibi mineralleri çözerek bitkilerin beslenmesini sağlar. Ayrıca yeryüzü ve yeraltı su rezervlerinin en önemli kaynağı da biziz. Karlı havada kaşıklanan sıcacık bir tas çorba kadar leziz, üşüdükten sonra sığınılan sıcacık bir oda kadar rahatlatıcı, kış ayazında muhtaca yapılan ihlaslı bir yardım kadar anlamlı, mevsiminde yağan kar taneleri kadar temiz ve faydalı, işte böyle bir hayat yaşamanızı dileriz. Gülberenk Değerler Eğitimi Derneği'ne zarif davetleri için çok teşekkür ederiz.